Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee,
Ateş ve su oynayacağız.
bak her videodur ee, unutuyorum adını. Bugün Ateş ve Su oynuyoruz ve yanımda Ege var. Hoş geldin Ege.
Hoş bulduk.
Ege. Bugün Ateş ve Su oynuyoruz. Daha fazla e, bunun gibi Ege ile beni e, oyun oynarken istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçiyoruz, değil mi Ege?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Play dedik. Arkadaşlar bundan önce video çekmiştik biz. Ee,
Ablalarımız yanlışlıkla bir videomuzu böldü.
evet, kapıdan girdiği için yani sekiz dakikalık video çöp olduğu için.
En başta yapmak zorundayız.
Evet, onlara da çok teşekkür ederiz ablamlara.
Evet, çok teşekkür ederiz.
sekiz dakikalık videoyu bozdukları için.
Hem de kapıyı çalmadan girdikleri için onlara ceza vermeliyiz.
Evet. Çaldılar ya. Çaldılar çaldılar.
Hayır sen kapatacaksın.
Hayır sen kapatacaksın.
Hayır sen kapatacaksın.
Hadi.
Aa, sen böyle çıkabiliyoruz.
Ha, doğru la.
Böyle çıkabiliyoruz.
Unutmuşuz. Arkadaşlar Ege e, bunu benden sen tut. Arkadaşlar Ege e, bunu benden daha çok biliyor oyunu. Ben Ege yaşındayken oynadım. Fazla oynamadım aslında. Bırakabilirsin kanka.
Kanka beni basmayı unutma. <laughs>
Yok, basarım. Kankim benim.
Canım kankim. Bırak kanka.
Ee, arkadaşlar herhalde Ege ile ikinci videomuz oldu. Bir kör adam challenge yapmıştık değil mi Ege?
Evet.
Onda da bulamamıştınız.
Evet arkadaşlar, onda ben yenmiştim. Bu sefer de Rıdvan yeniliyor.
Evet. Adam oyun ustası ya, her gün oyun oynuyor. Anam anam. Dur bir dakika. Tamam.
Benim niye açılmadı? Benim niye açılmadı?
Bilmem. Dur önünde. İleri geliyor.
Hı.
Hı, tamam. Ya, a arkadaşlar aa tekrardan B verdi.
Evet arkadaşlar. Bir, birinci bölümü geçtik.
Arkadaşlar e, Ege ile biz yani şey yapabiliriz. Ege serisi gelsin mi?
Ne serisi?
Yani devam edelim mi? Her geldiğimizde çekelim mi böyle?
Olur.
Tamam arkadaşlar. Bu serinin ilk videosu olsun. Hadi bakalım. Bundan sonra Aa, birinci.
İkinci.
Ha, onu saymayalım. Serinin birinci videosu olsun arkadaşlar. Yani Ege'ler her geldi kanka. Ege'ler her geldiğinde e, mutlaka ateş ve su çekeceğiz. Ben eskiden Habbo videosu çekiyordum. Habbo grubu. O helal. Öbür o helal dediğim değmeden geçiyor mübarek.
Bak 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 bak.
Hadi. Oo.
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 Kanka ne yaptın ya?
Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, olur.
İlk ben geçeyim madem. Dur bir dakika.
Dur kanka. Geçiyorum kanka.
Ya ben de çektim. Bak ben olmasam.
Tamam kanka. Ama sen olmasan da ben geçerdim.
Tut.
<laughs> Bırakıyormuşum.
Hayır. Ben geri dönmesem yani bak geçemezdim. Hop. İkinci bölümü de kolaylıkla geçtik.
Geçtik. Üçüncü bölüme geçeceğiz şimdi.
Üçüncü bölüm kolaydı değil mi?
Evet kolaydı.
Evet, kolay. Bizim bildiğimize göre kolay. Evet.
Evet kolay.
Tabletten bildirim yok. Biz neredeydik? Üçlükte mi?
Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü bölüme geldik. Şimdi heyecanla oynayacağız.
Evet.
Evet. Geri de...
Anam. Çekmedi benimki. Akü bitti.
<laughs>
Gidiyorum.
Kanka gitme. Kanka gitme.
Dur bir dakika Ege. Senin elin mouse'a değiyor da.
Kanka bu kadar zor onu getirmek be. Kanka çok zor bölüme geldim kanka.
Vay. Adam benden önce gitti. Pro adam ya.
Kanka gel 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 gel. Gel kanka gel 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 kanka gel.
Hop.
Tamam kanka.
Tamam. Hop.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölümü de tamamladık. Değil mi kanka?
Evet.
Çarpı geçtik kanka. Üçüncü bölümde bölümümüzde tamamladık.
Üçüncü bölümü de kolaylıkla geçtik.
Şimdi dördüncü bölüm.
Şimdi dördüncü bölümdeyiz. Hep B alıyoruz ha.
Ha aynen. Demin, demin de B aldık.
Evet. On üç, on dört.
Demin C almıştık.
Oo. Ha. Ne oluyorsa o. Atabilirsin.
Tüt tüt. Atılmadı. Atılamadı. Geride atıldı. Atılmadı. Dur, dur nereye gidiyorsun? Sen gitmeden nereye gidiyorsun? Ha.
Hayır. Üstüne bin.
Bak. Dağıldı.
Abi neden gitmiyor?
Ana öyle gidiyor.
Hayır, ben gidiyorum. Aa, gidiyor gidiyor. Tamam.
Gidiyor kolaylıkla. Abi senin bölüm çok zor.
Tamam arkadaşlar, ben geldim.
Ana! Çok çok
Tut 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 tut. Oo, tamam.
tuttum.
Aşağıya git.
İndim. Kanka sen ilk önce çık kanka.
Tamam.
Ben de indim. Ben de kolaylıkla indim.
Abi ben şimdi ne yapacağım?
Sen oraya gideceksin.
Eyvah.
Kanka, kanka ne yaptın kanka? Boş ver ya, boş ver.
Ben yandım.
Boş ver onu. Onu alsam çok güzel olacak tamam kanka. Kanka en zor benim bölüm.
Hayır hayır. Sen buraya çıkacaksın, oraya basacaksın.
Evet. Evet. Kanka sen oraya gidip bunu açacaksın.
Yapamam. Ama kaldım ben orada. Tekrardan.
Evet, evet arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar yer değiştik bu sefer de.
Başlıyoruz.
Dur. Bir dakika. Sen onunla yapmayacaksın hocam. Şöyle yapacaksın. Sen bunlarla oynayacaksın. Tamam da nereden gittin?
Bunlar mı?
Evet, nerede?
Heh, gidiyor benim.
Biliyor musun? Onlarla oynayacaksın. Bak.
Kanka çabuk.
Tamam. Bu sağ.
Biliyorum kanka, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bu sağ, bu sol, bu ön, bu arka.
Ön, biliyorum kanka.
Tamam. Sen bu arada kırmızısın yer değiştiğimiz için.
Evet biliyorum. Kanka bu neydi? Bir zıplama mıydı? Ha tamam.
Hop.
Hadi kanka. Öne üstüne zıpla kanka. Tamam kanka.
Tamam.
Bak sakın oraya gitmeyi unutma. Tamam, sonra yanlış yaparız.
Tamam.
Tamam mı? Oraya git kanka.
Sen oraya git. Sen onu aç. Çok heyecanlı durumu.
Dur
Açtın mı? Şimdi geri gel.
Dur kanka, geri geleceğim. Allah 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 kanka. Ha. Kanka onu açar mısın?
Ha tamam. Dur.
Kanka attım kanka.
Tamam kanka.
Şimdi ben oraya gideceğim kanka. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyecektim ama unuttum. Aa kanka ne yaptın ya?
Öf ya ben gittim. Ee, evet arkadaşlar tam ee, bir buçuk saat sonra tekrardan yanınızdayım. Yanınızdayız doğrusu.
Evet. <laughs> Kanka hangisini yapacağız?
Bir dakika. Biz yer değişmeyi unutmak unuttuk. Hadi yer değişelim. Evet arkadaşlar yer değiştikten sonra tekrardan geldik. Bence düz gidelim. Olur mu? Oo heyecanlı. Oo.
Kanka. Kanka. Sakın düşme kanka.
Aman Allah'ım.
Kanka, kanka, dur sıkı, sıkı dur kanka. Bak biz şey yapmayı sanma. Ondan sıkı dur kanka. Bu bölüm, bu bölüm çok zordu kanka.
Hoppa.
Ben kolaylıkla geçtim kanka.
Hoppa.
Aa! Geçtik derken.
Bu kadar yeter herhalde. Yeter değil mi?
Ne yeter?
Ne diyor?
Evet yeter mi?
Arkadaşlar bugün de bu kadar.
Bu kadar yeter.
Daha fazla Ege ile beni oyun videosu isterken beğeni butonu sağlayabilirsiniz ve sağ tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Biz seri haline getirdik. Ege her geldiğinde bize e, çekmeye devam edeceğiz. Ege bir şey demek ister misin kanal hakkında?
Demek istemem.
Ee, ve arkadaşlar e, dediğim gibi Rıd, e, Rıd, doğru. Rıdvan'a başarılar hashtag ile e, lütfen e, sayfama göndermeyi unutmayın. E, Instagram, Twitter onları e, aşağıda görebilirsiniz. Hepinize seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.